Merhaba, ben Emre. Kanalıma hoş geldin. Umarım iyisindir. Bugün S S H key oluşturarak S S H bağlantılarımızı şifre kullanmadan nasıl gerçekleştirebiliriz konusuna değineceğiz. Bugün Windows makinemizde çalışıyoruz. İşlemleri Windows makinesinde götüreceğiz. Ve ben uygulama olarak Putty'yi kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Hem ufak bir uygulama hem de birçok işinizi görecektir. Putty nokta org sitesinden indirelim. Benim işletim sistemim otuz iki bitmiş. Benim işletim sistemim otuz iki bit olan exe'yi indireceğim. Ya da M S I dosyası. İndirme işlemi gerçekleşti. Şimdi M S I dosyama tıklıyorum. Açıldı. Bunlar klasik next next diyerek geçtiğimiz bölümler. Burada yüklenecek alanı seçebilirsiniz yine ayrıca. Ben desktop'a, e, kısa yol bağlantısının gelmesi için işaret koyuyorum. Install diyoruz. İzin istiyor. Yönetici izinlerini isteyen bir uygulama çünkü. Kurulum yaparken readme'yi görmemize gerek yok. Şimdi Putty'yi çalıştıralım. Putty'nin arayüzünü, e, daha önce kullandıysanız çok yabancı gelmeyecektir. Birçok terminal uygulaması olarak kullanılabilir arayüze sahip. İşte S S H, serial bağlantılar ve farklı terminal ekranlarına ulaşabilirsiniz. Bunun güzelliği, bu da puttygen adında uygulaması var. Buradan S S H key'i oluşturabiliyoruz. Ekranımızı açalım. Tamam. Bir ekranımızı kapatalım. Kafamız karışmasın. R S A, D S A, ek D S A, add D S A ve S S H bir R S A olarak seçebilirsiniz. Bu alt taraftan da bit değerini ayarlıyorsunuz. Ben iki bin kırk sekiz bit kullanıyorum. Yani iki bin kırk sekiz bit uzunluğundaki bir şifre olarak oluşturacak gücünde. Buradan ayarlayabilirsiniz. dört bin doksan altı yapabilirsiniz. Ya da sekiz bin yüz doksan iki olabilir. Bu key karakterinin uzunluğu aslında bir nevi. iki bin kırk sekiz ortalama bir uzunluktur.
Daha güçlü şifreler de oluşturabilirsiniz. Şimdi Generate'e tıklayalım. Generate'e tıkladığımızda mouse'umuzu şu boş alanda gezdirmemizi ister. Biz gezdirdikçe o rastgele şifreler oluşturacak. Karakterler seçiyor arkada. Tamam. Şu anda üstte gördüğünüz şu beş satırlık alan bizim public key'imizi oluşturuyor. Bir not defteri açalım. Buraya yapıştıracağız onu da. En alttan al, almamız gerekiyor. Yani burada karakter kaybı yapmamalıyız. En ufak bir karakter değişikliğinde çünkü key'imiz çalışmaz. Şuradaki açıklamayı değiştirelim. Çünkü bazı makineler mesela birden fazla kişi key koyduğunda bu en son karakterden sonra bir boşluk bırakıp e, yorum yapılabilir. Yani ya da oraya kiminse key o yazılabilir. Böylece karışıklık önlenir. Çünkü bir dosya üzerine yazılıyor tüm key'ler. Sonrasında hani bu kimin key'iydi ya da key'in bitişi ne taraftaydı diye karışmaması adına iyi olacaktır. Daha sonra authorized e, keys adında bir dosya oluşturup onun içine ekleyeceğiz bu key'lerimizi. İlgili Ubuntu ya da hangi distroyu kullanıyorsak onun üzerinde. Public key'imizi yine alttaki Save Public Key butonu kullanarak da kaydını gerçekleştirelim. Çünkü eğer birden fazla makinede de kullanacaksanız daha sonra kaybetme durumunuza karşı bir yere yedeğini alırsanız iyi olur. Private key'imizi de buradan alıyoruz. Yine onu da masa üstüne koyalım. Daha sonra bağlantı yaparken çünkü public key'imizi karşı bilgisayara kopyalayacağız. Authorized e, keys dosyası içerisine public key'imizi kopyalıyoruz. Biz bağlandığımız bilgisayardan da private key'imizi göstererek bu eş anahtarların birbirini tamamlamasını sağlayacağız. Sonrasında ise gerekli ayarları da ilerleyen videoda, yeni bir videoda göstereceğim.
Sadece key bağlantılarını gerçekleştirdikten sonra diğer makineye erişebileceğiz. Burada şimdi çıktı olarak aldığımız public key ile kopyaladığımız key arasında fark görünebilir. Bu aslında fark değil. Üst tarafta bizim sona yazdığımız command'ı üst tarafa almış şekilde. Yani biraz daha düzenlenmiş şekli bu. Diğer taraftaki zaten işinizi görecektir. Yani bunu kopyalayıp yapıştırmanız uygun olacaktır. Dilerseniz private key'e de bakalım. İçinde neler var. Not defteriyle direkt açabiliriz dosyaları. Gördüğünüz gibi ilk altı satır public lines demiş. Public satırları. Yani sol tarafta gördüğünüz daha önce oluşturduğumuz public key'imiz sağ taraftaki private key'imizin içinde de var. Sonra alt tarafta da private key'imiz bulunuyor. Zaten bağlantımızda da bu ikisinin eşleşmesi sonrasında gerçekleşiyor. Diğer bir videoda bu bağlantıları da gerçekleştirerek eğitim serimize devam edeceğiz. Teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.